Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar kill rekorumuzu yeniledik. Ama nasıl yeniledik ya? Düşünün arkadaşlar. Bir tık üstüne çıkacağız diye rekorumuzun biliyorsunuz kırk bir kill'di bu sezon. Onu arttıracağız diye ya durmadık ya. Yani bir dakika durmadık, zaten göreceksiniz full rush oynuyoruz arkadaşlar. Ee, sıralama yüz ellide olmam gerekiyor. Bakayım bir hemen. Aynen yüz kırk beşteyiz. yüz elli diye. yüz ellideyiz arkadaşlar. Yavaş yavaş ilk yüze doğru geliyoruz arkadaşlar. İlk yüz için canlı yayın açmayı düşünüyorum. Ne diyorsunuz? Şöyle bir likelayıp desteklerinizi göreyim bakayım ne kadar çok istiyorsunuz ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. İlk yüzde böyle uzun e, süreli böyle yayınlar yapabiliriz böyle. Bir hafta iki hafta belli olmaz arkadaşlar. E, o hoşuma gidiyor, ilk yüzde böyle tık tık çıkmak hoşuma gidiyor. E, yoksa biz zaten biliyorsunuz bu sezona çok geç başladık arkadaşlar. Ben zaten başladığımda altın falandım, rank kasmadığım için direkt daha düşük yerden başlatıyor size. Ve sonrasında dedik hadi rank kasalım. Fatih olmayı zaten herhalde yirmi gün sonra olmuştuk Fatih, yani düşünün o derece. yirmi dört günde, hatta yirmi dört saatte Fatih olmamıza karşı yirmi dört günde oldu bu sezon öyle. Ee, umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi iyi seyirler. Çok konuştum, hadi bakalım. Ha?
Bir ekip mi geldi sağ, en sağ?
Yok, var var. Bak çatışıyorlar, gördün mü? Ön tarafa gidersek vururuz beyler.
Abi loot vereydi de gidelim ya.
Loot yapa yapa şöyle zıplaya zıplaya gidelim o zaman. Aynen. Let's go. Ben şey yapıyorum. Lan adam yine indi.
Alan düştü yeni. Oy kasmaya bak.
O adamı bitirmeye çalışırken başkasını da baymam peki.
Oğlum kör oldum.
Çok ses geliyor.
Şurada adam var Yunus abi.
Aynen.
O solda.
Ay.
Abi solda adam var.
Bayıldım. Bayıldım. Beni alsana ya.
Hayır hayır koru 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 koru.
Ulan ayağa kalkınca bayıldım ya.
Aldım aldım.
Gel gel gel.
Koru koru.
Aldın beni.
Git buldun abi herhalde. Yok satayım.
Var var kit var da ben üç x buldum ya. Gözüm ondaydı.
Al abi bıraktım ben de. Ha buldum.
dört vereyim o zaman sana.
Seni baydı abi.
Tamam oraya oynayalım.
Hayır diğerinde canı yok.
Bas bas. Bas solu.
Hangarın içinde mi?
Yok sol sol sol. Mantarlar şeylerin arasında.
Gelsene. Ar
Önünü kapattım. Önünü kapattım kapıyı.
Yaklaşıyorum abi.
arkadan gel.
Solda mı?
Bomba attım güp. Kalktı kanka.
Lan.
Abi hayır.
Bak.
Abi buraya oynamadık mı?
Yerim ifşa oldu. Oraya geliyorsun. Oraya oynuyoruz şu an. Sollu.
Ha solda ses. Tamam bunu alırsın abi. Abi kardeşim. Denenen. Abi sizin önünüzde. Bak şurada.
Önümüzde mi?
Aldın onu.
Abi açık
İnfo versene.
Ufuk dur, Ufuk dur.
açık açık çok açık.
Ufuk. Lan.
Ya.
Bitir.
Ufuk niye böyle?
Bitirecek hatta.
Ya Ufuk niye vurdun?
Diğeri nerede?
Orada abi bunu kim baydı?
Aa, ben...
Sen mi baydın? Ah be.
Abi.
Neyse benim kilim var zaten. Aa botçuk geliyor.
Aa, abi al bak bilerek bayıldım ya.
Bak bak nasıl sıkıyor ya. Kardeşim ne oldu ya? Sana bir şey oldu. Ya benim baydığım adamlar vardı. Onlar hep gelmedi galiba ya hiçbiri. Kardeşim tepelere çıkmayın lütfen. Bak gerçekten uğraşmak istemiyorum.
Çıkmış bile. Herhalde.
Yok. Bizim yerimizden aç.
Çıkmış mı Yunus? Ha tamam.
Bilmiyorum ki. Adam yaklaşıyor.
Ha demir tarafı.
Baygın.
Gel abi.
Yakın var abi.
Solumuz. Aynen.
Ha çıktı. Çıktı çıktı. Tam tepede. İniyor. İniyor iniyor.
Hangi tepe abi?
Canı az. Ya koçum. Onu uyandıracak ha. Gel gel.
Arkandayım abi.
Aydım. Şurada.
Hangisini baydın?
Tepedekini mi baydın?
Yok şurada şurada. Tepede adam mı var?
Var var. İki kişi var.
Tepedeydi de indi indi.
İndi mi abi?
Orada baydım.
Oraya
Sizi kesiyordu bu arada.
Konteynerin üstüne çıktım. Bana sıkabilir. İfşalansın.
Lan ne yapıyorsun?
Hmm.
Ama sağ.
Geliyor.
Hangarda mı?
Basit araba.
Arkaladım ben.
Şu üstünde galiba. Tamam. Baygın bu. Arkadaşı geliyor.
Bir kişi daha var.
O da var abi.
Kankası geldi. Burada abi.
Tamam o da baygın. Ah be kardeşim. Burayı sakince bize salsanız ne olurdu ya.
Abi bot bot bot. Adam adam.
Adam bot.
Aa bot hayır.
Nerede? Hangisi?
Ah be.
Lan nasıl düşmedi be?
Adam gerçek miymiş? Bilseydim buradan var ya bir headshot bir bitiriş.
Bunda ne var?
Ah.
A M var mı?
Yes.
Araç yok değil mi? Araç fight, araç fight.
Abi araç fight hadi ya.
Solda var da abi üstte çıkmaz.
Karşıda Toros. Aha. Oy.
Fight var abi.
Abi tılsımımız var değil mi? Herkes.
Aynen. Alsanıza bunu.
Tek herhalde.
Bir baygın, bir baygın.
Arkası geldi.
Arka evde kaçıyor.
Bas bas bas.
Kaçırmayın abi.
Burada. Atlayacak galiba.
Bomba var abi.
Aa, molotof var solda.
Köşede abi, köşede. Abi odada. Aa.
Adam yandı da ya.
Yarım saat önce attım oraya. Adam yanıyor.
Adam yandı ya.
Baygı baygı baygı.
Harbi Ufuk. Aa bak geldi abi.
Ersin abi.
Abi rank kasıyorsun, al şunu.
Yunus vur.
Tekeri alacağım abi. Teker teker teker. Tamam alalım. Dur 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 dur.
Kardeşim yavaşla.
Tekere gitti. Oy.
Ay ah be. George Bull'daki çocuk değil mi ya? Kardeşim kusura bakma, vurmamız lazım.
Aynen. Sola kırdı bak bak. Gördü bizi. Ara, topa topu.
Sağa gidiyor yine. Aa, yukarı çıkacak bunlar. Kardeşim ah be.
Hayır.
Çıkamaz çıkamaz.
Y- yakalarız ki.
Tek mi?
Bir bir
Ah
Aldın abi.
bir bir.
be.
Ya Ufuk bir bayılma kardeşim. Abi yeter, sıkıldım ya bunu kaldırmak.
Oğlum şuranın üstüne çıkmayın ha. Yanlış şey yukarı çıkarsın.
Ufuk seni kaldırmaktan sıkıldım kardeşim ya.
Yunus. Koş bakayım dümdüz.
Beyler çıkmayın yukarı. Aman diyeyim.
Abi nesi var?
Ufuğa bak.
Oğlum yukarı atarsın.
Oy, A V M mi? Ne
A V M gördüm bir kere. Dur, go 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 beyler, kilimiz yok, kilimiz yok. Kill bir... Aa geldi geldi geldi.
Abi araç bitti, araç bitti. Abi tamam dur.
Bir canı var onun galiba. Finish finish.
Finish. Abi araç bitti, araç bitti, araç bitti.
Finish. Araç bekle, araç bekle.
Aa önümüz önümüz drop'a gidiyor, drop'a gidiyor, buggy. Sol sol sol.
Bak eee beyler tarıyor.
Aa drop'a gitti. Aa bir kişi. Bir kişi abi.
İçeride.
Oradan gitme Ufuk, vurur seni, Ufuk vurur seni.
M K'sı mı var onun? Bir şey var. Pompalı ya da M K gibi bir şey var.
Ersin abi destek.
Bundayım abi.
Yattı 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 yattı.
Oradan atlayalım.
Ya araba bak ya. Bu kadar korkma kardeşim ya.
Hadi gidelim. Yalla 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 yalla.
Gel gel gel.
Ah Toros. Beyler gelin.
Abi araba var, adam var.
Oo aynen araç gelmişti, dur.
Duvarda bak abi, duvarda iki var. Dur dur Ersen buradan alırım. Hayır iki.
Hangi doğru hangi doğru?
Bayılmadı.
Diğeri nerede?
Aynı yerdeydi. Sağdaydı ben.
Bay geliyor.
Oyna abi.
Bay geliyor. Ben gitti.
Boş ver boş ver bagi boş ver.
Abi araç fik, araç fik, araç fik, araç fik.
Bin bin.
Beyler. Araç fik.
Düş orada abi.
Tamam şimdi döneceğim.
Bir araç, abi araçlar gidiyor.
Lan ya bir dakika.
Araçları yakaladık. Abi Ufuk.
Abi durdu orada ha.
Şuradan oynasana bak burada burada. Burada oynasana. Vurun. Vurun beyler duvarda.
Nerede?
Duvarda.
Baydım baydım.
Bir baygın. Bitti mi bunlar?
Gelin gelin araç fight'ı araç fight'ı. Beyler.
Araç fik, araç fik.
Let's go.
Ufuk, Ufuk, Ufuk.
Ufuk.
Abi killer gidiyor.
Ufuk al Ufuk al.
Abi Ufuk kill çekiyor.
Tamam Ufuk topluyor.
Bir tane de baydım. Baydım baydım baydım.
Topla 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 topla.
Ufuk. Kardeşim hadi.
Bir ekip öldü.
Ha, araç
Baygını var. Kes.
Nerede? Evde mi?
Abi orada orada aynen. Bir tane baydım.
Abi adam A F K'ydı be. Yalan atıyor.
A F K mı? Ah be niye vurdun ki?
Abi kalabalık herhalde. on kişi olabilir.
Abi fark eder mi?
Kaldırdı.
Al al al.
Ya kulübe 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 kulübe. Kulübede adam var.
Bir baygın. Bitti mi? İçeride var mı?
Bitti mi?
Ben içeri giriyorum. Küçük odaya dikkat et. Ha molotof çekti biri.
Sen attım ben.
Tutuyorum ben.
Küçük odada olabilir ha.
Kulübe dediniz de.
Küçük odaya dikkat et.
Yok abi yok baktım.
Bitti bitti. Yok bence.
Kulübede vardı, vurdunuz herhalde. Ufuk.
Vurdum vurdum.
Herhalde bilmiyorum. Ya gerginlik girdik.
Ama zıplayarak, uçarak vurdum yani. Lan ne korktu Yunus ya. Ağlayacak şimdi ha.
Abi geliyor geliyor geliyor. beş beş beş.
Info.
Adam bak şey burayı görmeye çalışıyor bak, zıplıyor.
Ha. Bence bu kardeşim olmaz ama.
Ama arkasında bir kişi daha vardı abi, gördün değil mi?
Demin Arapları vurduk. Aynen.
Bu bay- baygın senin mi abi?
Orada.
Ersin abi.
Hangisi?
Yo yo yo.
Şurada baygın var abi.
Nerede ya?
Adam geldi.
Abi adam geldi, adam geldi abi, çat çat.
Tam indi.
Çatımız çatımız yatıyor.
Lan!
Abi vuracağım ben onu.
Ben düştüm beyler beyler. Helal helal tamam.
Öldü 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 öldü. Abi içeri içeri.
Zıplayarak geliyor. Hayır. Silah var.
Gel lan.
Smoke smoke smoke.
Neyse ben bir tüm açıp siz açmayın da.
Abi güvenelim. Silah çekiyor bak. Gel.
Bekle. Ses olunca çok ses oluyor ya. Konuşamıyorum.
Abi, aa araç mı geliyor?
Hayır!
Araç geliyor galiba.
Araç bitti. Beyler. Kalmadı kalmadı. Gel gel.
Bitti mi abi?
Bitti bitti. Burası finish.
Abi şunu vur şunu vur geldi şunu.
Lan ne oluyor?
Ban yiyeceğiz, bildiriyorlar.
Kardeşim. Sen hala zıplıyorsun. Bir dakika. Kardeşim zıplama zıplama. Bizi bitireceksin.
Abi çok seviyorum seni.
Sen de seviliyorsun. Çok teşekkür ederim. A- e, ama Araplar falan geliyor ya böyle.
Eyvallah eyvallah.
Bizi bildiriyorlar sonra.
Abi Arap yok burada. <laughs>
Kendine iyi bak.
Abi yüz bir, yüz bir para var şurada marketten bir şey çekebiliriz.
Ufuk Arap olduk mu?
Solda abi.
Sol sol sol.
Yukarıda adam var.
Lan.
Enemies ahead!
Bir kill.
Selamun aleyküm. Tünele girme ya.
İçeri girecek abi, hayır.
Girme ya. Girme. Abi oho groza moroza çekmişler abi çok sıkıntı.
Neyse tamam bin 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 adam var şurada. Beyler binin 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 bin.
Abi gidiyormuş gibi mi yapsak? Ben durayım burada. Var ya çok iyi olur ha. Ne diyor?
Bence gel gel. Bak şurada çünkü bizim aracı aldılar ya. Nereye gittiler? Lan aracı aldılar ben gördüm ama ya.
Yok yok
Abi duruyor
Almamışlar.
almamışlar.
araba.
Aa burada burada buggy.
Abi,
Adam içinde mi? Lan adam nerede?
abi adam yok.
Neyse gidelim. O adam yok artık.
Bizim arkadaş daha iyi ya.
Beyler şu adamı tekrardan bir gidip almadık.
Abi bak o pusuyu yaparız bu arada ha. O pusuyu rahat yaparız. Adam gittiğimizi düşünecek.
Neyse sonra alırız onu ya.
Abi alan dışı
Sayı daha azalmadı.
Allah geldi.
Beyler on kile ihtiyacımız var. Çok önemli. Böyle şuradan bir dört kişi ya.
Çıkın kardeşim şu tünelden çıkın.
Bir dörtlü gelirse var ya. Biz.
Hagi hareket mi ediyor? Yanlış görmesem hareket etti ha bak.
Aynen. Evet evet gördüm. Bir kill bir kill'dir ha.
Gidiyor galiba. İkiydi bu arada. Biri Groza sıkıyordu.
İki abi. İki ya da üç.
Üç de olabilir aynen.
Arkamızdan mı geliyor?
İki gorilla sıktı zaten bir tane. Sağda bir şey mi var?
Aa sol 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 sol.
Ah gördüm.
İki bagi, iki bagi.
Enemies ahead!
Abi hiç aşağı düşme.
Ha önünüz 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 önünüz.
O da baygın.
Bir daha var.
Allah.
Finish. Oy çok güzelsiniz.
Dokundum abi.
Al sana TikTok be kardeşim.
Beyler.
Ha onu sen aldın değil mi?
Aynen ben aldım. Ah.
Hayır ölüyorum ölüyorum. Adam çıktı abi. Arabayla gidiyor Ersin abi.
Enemies ahead!
Al abi al al al.
Lan bin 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 bin. Beyler bin.
Al al.
Bin yapacak bir şey yok valla.
Bir kişi bir kişi.
Bir birdir.
Abi gidelim gidelim. Bir bir bir. Abi kırk beş elli.
Nerede nerede?
Öyle gidiyordu.
Enemies ahead!
Üstü açık var bak gitti abi.
Ay oha lan adam uçtu ya.
Yakalarız onu yakalarız.
Full kafa atarsak A V M'ye falan gerek yok da.
Durdu abi. Araba değiştirirse bas. Araba değiş.
Aa değişiyor değişiyor değişiyor. Toros'a mı bindi?
Tarayın isterseniz. Tara tara tara.
Bin bindi.
Bindi bindi.
Aa canını basıyor galiba. Heh tara.
Evet. Abi bir.
Beyler kırmızı eve gidiyor ha.
O dolu abi.
Beyler buradan devam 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 devam. Soldaydı sanki.
Abi sağ ev sağ ev sağ ev.
Burası dolu. Burası dolu.
Abi alan dışı alan dışı alan dışı.
Aynen çıkıyorum çıkıyorum buradan.
Bunun kili kime geldi?
Bilmiyorum.
Ha aldınız tamam.
Eyvallah.
Süpersiniz. Bunlar da çıkacak. Bunlar çıkmadan önce sol tarafta birileri daha vardı. Oraya gidiyorum.
Şurada var bak abi bak bak. Şurada şurada.
Enemies ahead!
Tamam gidiyorum gidiyorum. Oraya gidiyorum.
Motorla mı geliyor?
I need a scope.
Motorla gidiyor abi. Devam et. Önümüze gelecek motor.
Temiz.
Sis var.
Bin bin bin.
Headshot'lı öldü öldü öldü.
Devam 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 devam. Devam, evdekiler var.
Abi ev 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 ev.
Mermi kalmadı.
Yo yo var var.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Abi koşuyor koşuyor.
Marked a location.
Eee koşuyormuş abi.
Yapıyorlar abi sen de Ersin.
Ah be kardeş.
Ersin abi üç kişi üç kişi üç kişi.
Abi üç var.
Ersin abi.
Kardeşim vurmamız lazım ya ama.
Abi arkadaşlarım burada ya. La kimi vuruyorsun la? En büyük hayranım benim la. Vallahi en büyük hayranım.
Kardeşim. Kardeşim. <laughs> Vurmamız lazım.
Yaptığın ayıp la abi.
Lan ne ayıbı, dur. Ee, bir açıklayayım. Önemli bir şey var. Ee, şu an kill rekoru kırmaya çalışıyoruz. O yüzden durmamamız lazım.
Videoya selam söyle.
Adamsın abi. Bak küfür etme lan.
Kardeşim kendinize iyi bakın.
Abi.
Siz de cansınız. Hadi Allah'a emanetsiniz.
Görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz. Bas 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 bas.
Abi rekor rekor hiç beklemememiz lazım. Hiç hiç hiç.
Kaç vurduk acaba ya?
Abi on vurduk herhalde.
doksan altı.
üç, dört, beş.
Abi kaya var.
Beyler.
Abi altı kili de biz almamız lazım abi. Çok acil.
Yakıt basıyorum abi.
Yakıt fulle fulle fulle.
Bas bas bas.
Yok kimse yok. Tepeden falan gelirim acaba.
Aa fight var. Fight'ı.
Bitiyor bitiyor.
Oraya en son gideceğim ya.
Çekti.
Abi gidelim gidelim. O, adam kalmadı.
Şuradan bakayım. Emin misin?
Aynen aynen adam yok.
Açıkta loot duruyor şu
Sağ üst falan yok
Abi
an.
değil mi?
açıkla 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 açıkla.
Hayır. Aa adam var adam.
Aa burada.
Ha sağ.
Beyler hemen. Bombalı abi. Lan atamadım.
Balkonda abi.
Evet evet. Ben içeri giriyorum. Bomba patladı ya.
Tek mi bu?
Gelsene bir.
Aa var.
Yakındayım abi.
Aşağı baydım ben. İçeri atladı.
Oo. Girdi tekrar.
Gelsin.
Merdiven geliyor abi.
Tamam.
Abi basalım, aşağıdan baygın aldım ha.
Başlayalım gel. Ay şundan A V M, A V M var da alayım şu A V M. Bizim araç ne durumda beyler?
İdare eder abi.
Burada adam var.
Ha, adamlar almadıysa sorun yok.
Enemies ahead.
Değmiyor ya.
Geliyorum.
Bak da.
Yunus. Nereden atıyor Yunus'u?
Efendim.
Aa alana düştü biri ya. Hayır.
Neden atıyor? Sağdan atıyor da.
Biri piramitte abi. Piramit yerinde.
Yunus sağ değil ha, sol atıyor sanki.
Burada adam.
Abi şurada bakta ya.
Ersin abi A F K.
Marked a location.
Ah!
Ersin abi.
Aa bunun arkadaşı.
Ha soldan atan var.
Yunus gözükmüyor lan adam.
Yok abi hiçbir türlü. Ha son bir son bir son bir. Sen de abi.
Lan yuh ya, bin bin.
Alıyor.
Bin. İnşallah olmuştur, hadi bakalım.
Hangisi kaldı ki?
Rekoru olsun hadi. Bilmiyorum da en son sol taraftan sanki sıkıyordu böyle. Lan patlatma kendini.
Hava fırlatacağım.
Sakın kendini patlatma.
Abi uçan bir A V M geliyor.
Nerede? Kardeşim tara bizi. Hadi bak. Burada bir yerde olması gerekiyor bence ya.
Yok solda solda Firavun da abi.
Emin misin?
E, aynen aynen oradan taradı. Çek,
Ha tamam.
Aa bomba atmasın dikkat et.
çekmemiz var.
Ne uzaktan geçeceğim mi?
Aa koşuyor koşuyor koşuyor.
Ha gidiyor gidiyor önümüz karşımız karşımız.
Enemies ahead!
Ersin A V'ye vur şunu.
Abi A V M'yi al quick at. Al abi al al.
Helal.
Hile.
Oy.
Güzel. Hadi bakalım. Geliyor geliyor. Geliyor bence ya. Geldi geldi.
Abi rahat ya. kırk beş,
O geldi adamım. elli beş. on beş puan. Hak ettik zaten. Beyler benim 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 on beş kilim var senin.
O kaç kill var abi sende?
yirmi bir, altı var bende.
yirmi beş. Oo. yedi bende.
Tamam. Kaç oluyor? Alp?
kırk bir,
Abi kırk iki.
Nasıl ya?
kırk iki abi.
kırk iki derken?
kırk iki kill.
Şu an baktın mı?
Aynen.
Dur abi inan inanmıyorum inanmıyorum.
Hain insan, nasıl bakıyorsun?
Dur dur inanmıyorum.
Vallahi.
yirmi beş, otuz beş.
Aynen kırk iki. Tamam ya. Rekoru kırdık. Okey. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.